Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir EFC videosuyla ve yepyeni bir EFC oyunuyla karşınızdayım. Videolara biliyorsunuz ki ara vermiştim. Çünkü FC25 artık ne oynayasım vardı. Oynamak istemediğim bir oyunu keyifsiz bir şekilde videosunu da çok çekmek istemedim. Çoğu insan da bırakmıştı zaten. Ama yeni oyun güzel duruyor. Hype yüksek. Biraz oynadım da keyifliydi gerçekten. Patch'le falan bozulmadığı sürece oyun şu an güzel duruyor. Bu senenin ilk videosu olarak da tabii ki de başlangıç rehberiyle başlayacağız. Hiçbir yere atlamayı düşünmüyorum. O zaman hazırsak başlayalım. Oyunu ilk açtığınızda karşınıza ayarlarla ilgili bir şey gelecek. Orayı geçeceksiniz. Ondan sonra ilk kısımda burayı geçtikten sonra her şeye ileri dedikten sonra böyle bir ekran karşılıyor sizi. Burada ilk yapmanız gereken şey ayarlar kısmına gelip ayarları kendinize göre yapmak. En iyi ayarlar videosu da çekeceğim zaten. Fakat şimdilik üstünkörü biraz göstereyim. Oyun ayarlarına girip ön ayarı rekabetçi yapıp buradan ayarları bu şekilde savunma, gelişmiş savunma oynuyorsanız gelişmiş savunma, otomatik değiştirme ayarlarınız, titreşim ayarlarınız falan, bunları burada yapabilirsiniz. Ondan sonra R1 ile sağa doğru giderek kamera ayarınızı buradan yapabilirsiniz. Bu sene yeni bir kamera ayarı gelmiş. UT rekabetçi kamera diye. Bunu deniyorum. Normalde ortak sezon oynayan biriyim. O yüzden ben beğendim. Fena değil kamera. Gerçekten güzel. Belki bir tık zoom'unu biraz daha yükseltebilirim ya da yüksekliğini ayarlayabilirim. Yeni kamerayı beğendim. Kameranızı ayarlayın. Kameranızı ayarlayın. Ondan sonra görsel kısmından bağlantı izlemesi, giriş yönlendirmesi gibi şeyleri ayarlayabilirsiniz. Oyuncu adı çubuğu bilmem ne. Bunların için ayrı bir video gelecek. En iyi FC26 ayarları diye bir video gelecek. Hemen yarın veya öbür gün gelir. Sonra sesten bu sene yeni gelen Türkçe spikeri açmayı unutmayın. Ben izlerken kötü gelmişti fakat oynarken çok kötü hissettirmedi. Bir şans verilebilir. İsterseniz kritik yorumu devre dışı bırak diyerek Ertem Şener'i kapatabiliyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam, eğer istemiyorsanız onu kapatabilirsiniz. Sadece spikerle oynayabilirsiniz. Onun dışında erişebilirlik kısmı, stadyum gölgelerini kapatın. Mesela ben unutmuşum. Onu kesin kapatın. Karşınıza sıkıntılı şeyler falan, statlar geldiğinde sorun yaşamayın. Sonra grafik modu var. Burada çözünürlüğe öncelik ver yapacağız. Geçen sene de çözünürlüğe öncelik ver yapmıştık. Yapayım. Ben unutmuşum mesela. Sonra kontrol ayarlarımızı yapacağız. Hangi tuşlarla oynuyorsanız onları yapın. Sonra bu kısımda artık çıkabilirsiniz. Ultimate Team'e gireceğiz. Ultimate Team'e girdiğinizde sizi ilk önce bir lig seçme ekranı karşılayacak. Ben seçtiğim için şu an bende olmuyor. O lig seçme ekranında nereye seçerseniz çok önemli değil açıkçası. Ben La Liga seçtim. La Liga üzerinden gitme ihtimalime karşın La Liga seçtim. Bundesliga seçebilirsiniz. İleride oyuncu seçimi var. Bir tane stoper var Bundesliga'da güzel. Ama zaten gümüş, bronz ve 4 tane altın oyuncu veriyor. Çok bir size şeyi yok, yani faydası yok. Ondan sonra ligi de seçtikten sonra oyun açık hale geliyor size. Ve sanırım bir tane de oyuncu seçimi istiyor. 5 oyuncudan bir tanesini seçiyorsunuz. Bence hepsi iyi. Stoperi seçebilirsiniz. Endo'yu seçebilirsiniz. Koopmeiners güzel duruyor. Sol bek ve diğer çocuk hariç Endo, Koopmeiners ve Stanisic fena durmuyorlar. Onları seçebilirsiniz. Onları da seçtikten sonra bu ekrana geldik. İlk önce oyunu açtıktan sonra ilk önce neler yapmamız lazım? Onlara bir bakalım. Önce görevler kısmına bir geliyoruz. Burada altyapı görevlerimiz var. Pazar ustalığı görevlerimiz var. Kulüp bakımı görevlerimiz var. Mesela bunu kesin direkt girer girmez yapın. Nedir? Kulüp adınızı değiştirin. Hemen onu nasıl yapacağınızı da göstereyim. Kulüp adı, ayarlara giriyoruz. Burada kulübün adını değiştir diye bir yer var. Kulübün adını aynı yapsanız da sayıyor. Yani değiştirmenize gerek yok. Kulübün adını değiştirdiğinizde o görev tamamlanıyor. Kulübümüzün adını değiştirdik. Ne aldık? Malzeme paketi. Sonra o malzeme paketinden çıkanla bir tane oyuncuya kimya tarzı uyguluyoruz. Bir tane malzeme uyguluyoruz. 200 UT jetonu kazanıyoruz. Sizin oyunda kazanacağınız ilk coin bu olacak. 200 coin. WBP girmediyseniz tabii ki. Sonra girer girmez kadroya gidip takımınızın dizilişini değiştiriyorsunuz. 200 jeton da buradan gelecek. Onu nasıl yapıyoruz? Kulübe giriyoruz. Kadroya giriyoruz. L3'e basıyoruz. Yani sol analoğa tıklıyoruz diyoruz ve burada diziliş var. Dizilişten farklı bir diziliş seçip O'ya basıp geri geldiğinizde taktiğiniz değişmiş olacak. Buradan 400 jeton kazanacağız. İlk jetonlarımız, ilk fidanlarımız burada dikilmeye başlıyor. Sonra bu 4 görevi de bitirdikten sonra 78 artı nadir altın oyuncu seçimi veriyor bize. İlk pikimiz de bu oluyor. Oradan belki güzel bir şey çıkaranınız olur. Sonra pazar ustalığı, bir tane oyuncu satın alıyoruz. Hemen al şeklinde olacak. Yani bit vererek olmaz. Buradan gelip 200'e bir tane bronzu hemen al deyip alabilirsiniz. O gelen 200 coin'le. Ondan sonra aynı şekilde görev yapmaya devam ediyoruz. Bu görevler, altyapı görevleri çok önemli. Sonra o aldığınız oyuncuyu tekrar 200'den listeleyin. Buradan 200 jeton ve küçük gümüş oyuncu paketi gelecek. Sonra iki tane daha oyuncu alıp iki tane daha oyuncu listelerseniz avcı ve gölge veriyor. Ondan sonra bir 78 artı oyuncu paketi daha veriyor. Önce bunları bir bence elden çıkarmak lazım. Kulüp bakımımızı yaptık. Pazar ustalığımızı yaptık. Bu altyapı görevleri ilk başta yapmamız gereken görevler. Ondan sonra görevler kısmından çıktık. Oynaya geldik. Burada YZ'ye karşı oyna kısmında anlar diye bir yer var. Bura bizim ilk muazzam paketimizi alacağımız yer. Anlar kısmına geliyoruz. Burada haydi başlayalım var. Altyapı var. Dönüm noktaları var ve dünya turu var. Altyapı ve haydi başlayalımı bitirdikten sonra Yıldız Galerisi'ne geliyorsunuz. Burada normal paketler ve sezonluk paketler var. Sezonluk paketler kısmına geldiğinizde ben aldığım için şu an gözükmüyor ama 60 yıldıza bir tane 50K'lık nadir altın oyuncu paketiniz var. Onun içinden gerçekten çok iyi şeyler açma ihtimali olunan bir paket. Şu an oyunun bu zamanı için muazzam bir paket. Ben Lewandowski ve Mapileon açtım ve 30K para kasmış oldum. Dolayısıyla 30K güzel, hiç fena değil. Ama içinizden 100K, 50K, 500K değerinde şeyler açıp para kasabilecek insanlar olacaktır eminim. Bir tane de bir yıldızı hoş geldin paketi var. Onu da açıyoruz. Bu yıldız galerisi altyapı giriyorsunuz. Mesela futbol 101. Normal şutlar. Giriyorsunuz buraya. Kaleyi bulan 3 tane normal şut çekiyorsunuz. Normal şutla bir de 2 tane gol atıyorsunuz. Bu görev bitiyor. Sonra pas, sonra işte hepsini bir araya getir falan. Burada yazan görevleri yaptıkça size yıldız verecek. 60 tane kasıp o nadir oyuncu paketini almamız oyundaki ilk, ilk, ilk önceliğimiz. Sonra tabii yıldız kasmaya devam edip oradan premium altın paket de alabilirsiniz. Ama bu sezonluk kısmına yeni paket ekleyebilirler. Ben o yüzden bir şimdilik bunların hepsini yapmıyorum. Bence 60'ı alın, nadir oyuncu paketini alın, hoş geldin paketini alın ve çıkın. Ayrıca zaten geçen sene oyunu oynadıysanız 6 tane de hoş geldin paketiniz olacak. Onları da açın. 3 tanesi satılabilir onların. Onları da yaptıktan sonra bayağı bir ilerleme kaydetmiş olacağız. Hem coin anlamında hem oyun nasılmış onu da görmüş oluyoruz anları oynarken. Oyuna girdik, ligimizi seçtik. Altyapı görevlerini yaptık. Anlardan 50K'lık paketimizi açtık. Paramızı yaptık. Ondan sonra ne yapacağız? Şimdi birkaç tane ihtimalimiz var. Şimdi bu yeni başlangıçlar görevini yapabilirsiniz. 3 squad. Ondan sonra ne yapacağız? KKG kısmına geleceğiz. Bunun da ayrı videosu gelecek. Yapamayanlar için burada kısa bir şekilde bahsedeceğim. Burada mücadele KKG'leri, yükseltme KKG'leri, oyuncu KKG'leri, giriş, İngiltere altın jenerasyon ve kulüp senin görevi diye 3, 4, 5, 6 tane falan kadro kurma görevi var. Bu kadro kurma görevlerine giriyorsunuz. Bazıları 11 bronz oyuncu istiyor. Onu veriyorsunuz. Bazıları 11 gümüş oyuncu istiyor. Bazıları çok farklı şeyler istiyor. Bunun ayrı videosunu çekeceğim. Bu başlangıç SBC'leri nasıl yapılır videosu hemen bu videonun peşine gelecek. Onu izleyebilirsiniz. Mesela girdim diyelim. Altın yükseltme değil mi bu? Ne istiyor? Oyuncu kalitesi ilk 11 dahilinde tam altın. Yani buraya 11 tane altın oyuncu koyarsanız size 2 tane nadir altın oyuncu paketi veriyor. Aynı şekilde bu kulüp senin görevi, jenerasyon görevi ve giriş görevlerinde de aynı şekilde bitirdiğinizde ödül veren görevler var. Bu altyapı SBC'lerini kesinlikle ama kesinlikle yapın. Ben daha web app'teyken yapmayı başardım. Yani oyuna girdiğinizde de çok rahat bir şekilde muhtemelen yapabilirsiniz. Özellikle 50K paketini açtıktan sonra zaten coin'iniz de olacak. En kötü eksikleri oradan tamamlarsınız. KKG'leri de yaptıktan sonra böyle çıtırdan, ucundan Benimki gibi gördüğünüz gibi bir kadro kurulabiliyor az çok. Ne bileyim Trossard falan çıkmış. Andrei Santos'u koyduk. Stanis'i seçtik, onu koyduk. Everdris oyuncusunu yaptık, onu koyduk falan. Bir 11 oluşturabildik kafamızda diyelim. Önce iki ihtimaliniz var. Eğer gerçekten güzel bir kadro kurabildiyseniz bunları yaptıktan sonra böyle çıtırdan 30 kimya, güzel oyuncular olan falan kadro kurabildiyseniz burada canlı etkinlikler kısmında erken erişim elemesi diye bir şey var. 5 tane giriş hakkınız var ve bu giriş hakları her gün yenileniyor. Yani toplam 20 kere oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Yani girmekten korkmayın o yüzden. Girin, turnuvayı kazandıktan sonra burada güzel paketler, oyuncular veriyor. 2 tane normal altın oyuncu paketi veriyor. İçinde toplam 3'er tane bulunan. Çeyrek finalde Bundesliga oyuncu paketi veriyor. Jonathan Tah açtım. 87 rating hiç fena değil. La Liga oyuncu paketi veriyor. Ve Dünya Turu Dolan veriyor. La Liga'dan giderseniz kadronuza koyabileceğiniz fena olmayan bir oyuncu bence Dolan. Ondan sonra burada da bir tane herhangi bir Ultimate Team oyun modunda bir maç yaptıktan sonra gümüş paketi falan veriyor. Bunlar KKG'ler için önemli. Diyelim ki canlı etkinlikte erken erişim elemesini de bitirdiniz. SBC'leri yani KKG'leri yaptınız. Ayarlarınızı yaptınız. Görevleri yaptınız. Bir tıkanmaya başladı oyunun ilerleyişi. Ama bitmiyor tabii ki. Bu pazar Squad Battles ödülleri var. Bugün Perşembe. Yani 3 gününüz var. Pazar sabah 10'a kadar Squad Battles oynayabilirsiniz. Bunun için de YZ'ye karşı oyna, Squad Battles diyoruz. Gördüğünüz gibi burada zaten ne olduğunu az çok anlatıyor. 16 maç yapabiliyorsunuz burada. 4 tane burada, 2 tane burada kadro var. Bunları bitirdikten sonra kareye basıp rakipleri güncelle dediğinizde 4 yeni kadro daha atıyor. Sonra 4 yeni kadro daha, 4 yeni kadro daha şeklinde 16 maç size puan veriyor. 16. maçtan sonra yani 17. maçta artık puan vermiyor. Peki en mantıklısı ne? Hangi şeyde oynamak, zorlukta oynamak? Şöyle, tabii ki yeni başladıysanız yarı pro'da ya da pro'da anca oynayın. Çünkü yenilirseniz çok az puan geliyor. Yenmeniz önemli. Ama tabii ben oyunu biliyorum, oynamasında çok sıkıntım yok diyorsanız dünya klası ve efsanevi oynayabilirsiniz. Şurada ödülleri mevcut. Mesela 7848 puan şu an seçkin bir. Pazara kadar artar bu. Seçkin 1'de ne veriyor? 75 çarpı 15 veriyor. 84 çarpı 4 veriyor ki oyunun bu döneminde muazzam. 12.000 jeton çok iyi. Yani buradaki ödüller için en kötü ihtimalle altın 3 bile olsanız 6 çarpı 75 4000 jeton size oyun başı gayet güzel paketler yani.
Squad Battles sıkıcı, işte AI'ya karşı oynamak sıkıcı falan gibi düşünebilirsiniz ama dediğim gibi en kötü altın 3 yapın. Ne olur ne olmaz. Ben genelde her yıl en iyi ödüllerimi Squad Battles'tan açıyorum. Geçen sene Van Dijk If açmıştım. Mesela 600-700K'ya satmıştım ki Gold 2'de açmıştım bunu. O yüzden Squad Battles'ı göz ardına atmayın bence. Burada öne çıkan iki takımı oynayın. Sonra buradaki 4 takımı oynayın, yenileyin. Tekrar 4-4. 16 maçı bence yapın, bitirin. Güzel puan kasın. Canlı etkinlikte turnuvayı oynadık. Squad Battles'ı oynadık. Ne yapacağız ondan sonra? Hala yapabilecek şeyler var. Burada görevlere gelip çok şey yapabilirsiniz. Mesela 3 Squad Battles maçı oynadıktan sonra ve öne çıkan kadroyla oynadıktan sonra diğer görevleri de bitirince size Bruninha diye bir tane sağ bek atıyor. Muhtemelen iyi değildir ama burada altyapı paketi oyuncu seçiminiz var. Tekrar o Endo ve Koopmeiners'ın olduğu seçim var. 200 jeton var ve bronz paketi, gümüş paketleri falan var. Bu bronz gümüş paketlerini de göz ardı atmayın. Çünkü dediğim gibi o başlangıç KKG'lerinde işe yarıyor. Sonra burada tabii ki de biraz ilerledik, kadromuz oturdu falan. Artık online maçlara girebiliriz demek oluyor. Burada eğer 10 tane online 5'i Rivals olmak üzere 10 tane online maç yaparsanız 81-3 veriyor. Atmaca veriyor, 78-3 veriyor, kesici veriyor, altın paket 500 jeton ve 81 artı oyuncu seçimi veriyor. Yani turnuvayı oynadınız, Squad Battles oynadınız, KKG'leri yaptınız. Oyunda yapabilecek artık hiçbir şey kalmadı ve yavaştan da kadronuz oturdu. Coin'inizi de ucundan kastınız. Rivals oynamaya başlayıp buradaki FC rekabetçisi görev kısmını bitirebilirsiniz tamamen. Sonra burada mesela Pro'ya giden yol diye bir şey var. Ne diyor? Yeni başlangıçları tamamla. Yeni başlangıçlar ne? Buradaki görev. Buradaki görevi bitirince size keskin nişancı veriyor. Sonra o açılınca bu görevler açılıyor. Mesela keşif yap görevi. Sonra keşif yapı tamamlıyorsun. Hemen başlayı tamamlıyorsun falan derken ne veriyormuş? 86 Totu oyuncusu ve piki veriyor mesela. O yüzden girin görevlere. Zaten hepsi açıklaması çok kolay görevlerin. 3 squad herhangi bir zorlukta 3 squad battles maçı yap diyor. Zaten görevlerin açıklamaları gayet iyi. İşte hemen başla görev grubunu eksiksiz tamamla. Neymiş hemen başla görev grubu? Burası. Ama önce keşif yapı açmamız lazım falan. Bu görevleri, altyapı görevlerini kesin ama kesin bitirin. Hem oyuncu veriyor, hem güzel pikler veriyor, güzel paketler veriyor falan filan. Burayı bitirin. Sonra tabii ki sezonluk görevler var. İşte 10 maç yap, 5 galibiyet al, XP veriyor bunlar. Ve yeni gelen gümüş ikonlar var. Bu gümüş ikonların üstünde çok durmayacağım. Bunun ayrı bir videosunu çekeceğim. Ama diyelim Eusebio, gümüş bir Eusebio var burada. Bunu almak için 100 farklı maçta bir Portekizli oyuncuyla gol atmanız lazım. Ya da 6 Portekizli oyuncu varken 100 maç yapmanız lazım falan. Hemen yapılabilecek şeyler değil.
Ama sağlam bir grindçıysanız, işiniz gücünüz yoksa mesela 40 maçta Yaşin de alabiliyorsunuz. Ha, bunlar düz kadroya muhtemelen girmez ama ileride gümüş oyuncularla ilgili turnuvalar gelecek, işte görevler gelecek, bilmem neler gelecek. O yüzden bunları almak önemli. Bu gümüş ikonları da bir ara yapın. Atlamayın yani. Sonra canlı etkinlikler dedik. Burada turnuvayı oynayacağız. Erken mücadele turnuvasını. Rush oynayıp arkadaşlarınız varsa özellikle Rush keyifli olabilir arkadaşlarla. Burada da 65.000 puan kasarsanız güzel paketler var. Sonra dönüm noktaları. Burada bir 6K kasmanın yolu var. Eğer 50 ya da 100 oyuncu alabilecek kadar paranız oluştuysa, biriktiyse coin'de 100 tane hemen alın oyuncu alırsanız size 1500, 1500, 1500, 4.5K para veriyor. Bir de onları tekrar listelerseniz 1500, 1500, 3K'da buradan para veriyor. İşin sonunda karda oluyorsunuz bir 6K yanlış bilmiyorsam. O yüzden marketten 100 tane bronz alıp sonra onları bir de geri listeleyip buradan da coin kasabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Gerisi burada bir asist görevi olması lazım. Güzel paket veren. Aynen 300 asiste nadir oyuncu paketi veriyor. Satılamaz. Squad Battles acemi açıp puanları kastıktan sonra acemi Squad Battles açıp 300 tane asist yapıp nadir oyuncu paketi alabilirsiniz. Ama yok kendiliğinden bitsin derseniz kendiliğinden bitince de alabilirsiniz. Onun dışında gol görevini kaldırmışlar. O kötü olmuş. Bunların dönüm noktaları oynadıkça olacak bir şey. Çok grind'ı yapılabilecek şeyler değil bunun. Sadece asist hariç. Asist ve transfer pazarı hariç grind'ı yapılabilecek şeyler değil. Oynadıkça kendi kendine olan şeyler. Bir de burada YouTube'da izlediyseniz buradaki paketleri de alabilirsiniz. Onun dışında değinmediğimiz bir şey oldu mu? Düşüneyim. Oyunu açtık. Oyuncu seçimimizi yaptık. Görevlere geldik. Oradan ilk 400 jetonumuzu kastık. Sonra 3 tane oyuncu aldık. Sonra geri listeledik. Kick aldık oradan. Anlara gittik. Anlarda 61 tane yıldız kastık. 61 tane yıldızla bir tane hoş geldin paketi, bir tane 50 kaldık paket aldık. Onun içinden çıkanları sattık. Quicksell'ledik, neyse coin'imizi kastık. Ondan sonra KKG kısmına geldik. Buradaki KKG'leri bitirdik. Kulüp senin görevi, jenerasyon görevi, giriş falan filan bunları bitirdik. Ondan sonra turnuvaya girdik. Turnuvayı kazandık ya da kazanmadık. Hiç fark etmez. 5 kere giriş hakkınız var. İstediğiniz kadar oynayın. Girmekten korkmayın. Kadrom yok, beni burada yenerler gibisinden düşünmeyin. Girin. İlla ki kazanırsınız yani, elinde sonunda kötü insanlar gelecektir karşınıza. Sonra gittik Squad Battles oynadık. Haftalık Squad Battles puanlarımızı kastık. Belli bir lige geldik. Pazar günü Squad Battle ödüllerini alacağız. Sonra Rivals oynama görevlerini yaptık. 10 tane de Rivals oynadık. Ha, bir de 2000 FP'yi ne yapabiliriz konusu var. 3 ihtimal var. Çok iyi oyuncuysanız, bu oyunu elit seviyede Rank 1, Rank 2 VL seviyesinde oynuyorsanız draft oynayabilirsiniz. İkinci ihtimal buradaki 150'lik premium altın paketini açabilirsiniz. Ya da Benim yaptığımı yapıp o FP'leri sezon veya Evo'lara saklayabilirsiniz. Şimdi ilk sezon bedava gelecek Ultimate olduğu için. Ama ikinci sezon bedava değil. Ve Premium 1 FP veya 500k coin. 500k coin bu sene bence çok fazla çünkü coin kasmak zor gibi geliyor bana bu sene. O yüzden bence en azından ben yapacağım iş o FP'leri tutmak olacak. O FP'lerle açtığım buradaki 10 tane 15 tane premium altın oyuncu paketi bana bir yararı olmayacak. Draft oynayabilirim. Ama şu anda draftta sadece prolar falan çok fazla sıkıntılı bir yer açıkçası. Ben o kadar üst seviye pro oyuncu değilim. O yüzden draft'tan bir tık çekincem var. 4'te 4 yapamazsan çünkü çok iyi paketler atamaz. O yüzden ben 2000 FP'yi bekletiyorum. Sezon alırım. Güzel bir Evo gelir, ona basarım. Bu sene coinleri çarçur etmek çok istemiyorum çünkü. 2000 FP meselesi de böyle. Başka hatırlatmam gereken bir şey, görevlerden bahsettik, modlardan bahsettik. Bir de Evo'lardan bahsedeyim. Geliştirmeler yani Evo'lar. Burada herhangi bir istediğiniz oyuncuyu ekstra nitelikler veren şey geliştirme. Mesela buradan seçelim. Diyelim Andrei Santos. Bu Evo'ya gelince ne oluyor? Artı bir hız ve artı bir şut alıyor. Ondan sonra bu Evo'yu bir kere daha yapıp yani artı 2 hız artı 2 şut yapabiliyorsunuz. FC26'ya hoş bak, tekrarlanabilir 2 şeklinde yazıyor zaten. Aynı oyuncuyu iki kere basılabiliyor. Eğer ratingi falan tutarsa. Bakayım Andrei Santos 80 rating, bir kere basarsam 81 oluyor. Genel max 81 diyor. Sonra bir kere daha basıp artı 2 hız artı 2 şut verebiliyorum. Bu sene Türkiye milli takımı hesabım olacak. Onda Evo'lardan çokça zaten bahsedeceğiz. Onun dışında kozmetikler var. Çok önemli değil. Burada bir de antrenman kampları var. Bunları sadece web app'ten yapabiliyorsunuz. Oyun üstünden yapamıyorsunuz. Web app'ten ya da o telefon uygulamasından oyuncunuzu buraya koyuyorsunuz. Bir gün o oyuncuyu hiç kullanamıyorsunuz. Bir günün sonunda size gelişmiş halini veriyor. Geliştirmeler de bu şekilde. Sene içinde zaten geliştirmeler geldikçe onların videoları da gelecek. O konuda kuşkunuz olmasın. Forma nasıl değiştirilir, arma nasıl değiştirilir ondan bahsedeyim. Stadyuma giriyoruz. Kulüp. Stadyuma giriyoruz. Burada kulüp diyoruz. Arma, iç saha forması, deplasman forması, top, gol sevinci, kulüp lakabı, marş, gol sesi falan gibi şeyler değişebiliyor. Sonra yapıya girdiğimizde stadyumunuzu buradan değiştirebiliyorsunuz. Stadyum temanızı, renkleri, VIP alanları, cartlar, curtlar hepsini buradan değiştirebiliyorsunuz. Sonra bir de kozmetikler kısmı var. Burada istediğiniz gibi stadyumunuzu değiştirmenize olanak sağlıyor oyun. Onlardan bahsettik. Transfer market, yani transfer markete girdiğinizde zaten az çok anlarsınız. Fakat ucundan yine ben bir bahsedeyim. Transfer market bildiğiniz araba pazarını nasılsa transfer markette o. Buradan oyuncuyu alıyorsunuz. Kylian Mbappe mesela. Burada fiyatını ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim bir maksimum 1 milyonluk Mbappe var mı? Yok. 2 milyon. Yok. 3 milyon. Yok.
4 milyon. Mesela 3 milyon 900, 3 milyon 600'e falan burada Mbappe karşımıza çıkıyor. En ucuzdan aramayı burada max hemen alanı falan ayarlayıp bakabilirsiniz. Aynı şekilde kimya tarzları ki bunun da ayrı videosu gelecek. Teknik direktörlükleri, tedaviler burada transfer merkezinde alabilirsiniz. Formalar aynı şekilde stadyum mesela forma, burada içerik türünü özgün yapıp lig seçebiliyorsunuz. İstediğiniz takımın formasını eğer markette varsa alabiliyorsunuz. Mesela Trendyol Süper Lig, Alanyaspor yok. Antalya yok. Başak yok. Mesela Beşiktaş'ın forması gördüğünüz gibi buradan alıp az önce gösterdiğim yerden uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde personelde de teknik direktörler var alabileceğiniz. Dizilişi ve taktiği sol analoğa basıp ayarlayabiliyorsunuz. Burada diziliş var, taktikler var. Mesela taktiklere girelim. Taktiği düzenle. Burada dengeli veya defansif yaklaşımın derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. 50, 70, 80, 95 falan gibisinden. Sonra oyuncu rolleri kısmına gelip R1'e basıp oyuncularınızın rollerini ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu sene ve geçen sene bunlar önemli. Mesela Gwyn kanat beki olabiliyor, sahte bek olabiliyor, ofansif kanat beki, ters kanat beki, bek gibi roller için de ayrı video zaten gelir. Böyle bir üstünden geçmiş olayım başlangıç konusunda. İşte öncü forvet, kanat oyuncusu, iç forvet gibisinden burada oyuncularınızın rollerini ayarlayabilirsiniz. Dizilişinizi ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde atamalara gelip kaptanınızı kısa vuruşla serbest vuruş kullanıcılarını, köşe vuruş kullanıcılarını, köşe vuruşta hücumda kimlerde beklesin ve defansta kimlerde beklesin ki bu yeni geldi zaten. Defansta kimlerde beklesini ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde sol taç ve sağ taç kullanıcısı da gelmiş. Bilmiyorum oyun için çok etkiliyor mudur? Kadro kısmı, taktik kısmı da bu şekilde. Pek söylenecek bir şey kalmadı gibi. Oyunu açtık. İlk altyapı görevlerimizi yaptık. Anlara gittik. 61 yıldız kastık. Hoş geldin paketiyle 50K'lık paketi aldık. Ondan sonra gittik. KKG'lerimizi yaptık. Başlangıç KKG'lerini, onların hepsini bitirdik. Gittik. Sonra Squad Battles oynadık. Ondan sonra gittik. Turnuva oynadık. Canlı etkinlik. Görev kastık. Kulübümüz, taktiğimizi ayarladık falan filan. PP ile ne yapabiliriz ona baktık. Şimdilik başlangıç bu şekilde. İleride tabii ki yeni şeyler geldiğinde videolar gelmeye devam edecek. Her gün video atmaya çalışacağım. Ayar videosu gelecek hemen hızlıca. Ondan sonra sezonda neler seçilir onların videosu gelecek. Bugün bu sene full time her gün en azından video atmaya çalıştığım bir sene olacak. Bugün FIFA ilk girdiğinizde ilk 10 dakika, yarım saat, 1 saat ne yapabilirsiniz? Başlangıçta neler yapmak lazım, nelere dikkat etmek lazım? Biraz onlardan bahsetmeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.